Çek bizi abi, çek. Çek efendim, buyurun. En azından bakın efendim, çok taze, günlük, taze günlük balıklarımız var efendim.
Bu sezonda, bu sezonda en çok satılan balık hangisi?
İstavrit efendim, istavrit mezgit efendim. Kendi kayımızın balığı.
İstavrit mi?
Uygun satıyoruz.
Ne zaman tuttuk balıkları?
Pazarda ıspanak kilosu otuz T L.
Ne?
Erkan ne haber?
Sağ olun efendim.
Balık almaya geldik ama balıkçı bizi kandırıyor mu ne yapıyor bilmiyorum.
Uygun satıyoruz, uygun.
Neden kandırsın balıkçı sizi?
Bakın.
Önceden Erfelek'e geliyor diye belki kandırabilir bizi.
Bakın ablalar. Pazarda ıspanak kilosu otuz lira, patatesin kilosu on beş yirmi lira. Şu balık bugün bedava.
Şeyler kaç para?
Çek abi çek.
Somunlar, somunlar kaç para?
Tazeliği çek. Güzelliği çekin abi. Güzellikleri çekin. Bugün bayram. Bugün bayram. Herkes yiyecek. Tarkan. Herkes yiyecek Tarkan Efendi.
Somunlar kaç para?
Abi somona doksan lira kilosu.
Şey bakar.
Başoğlu balıkçılık, Başoğlu market efendim. Ucuz satar, kendi kayığından gelir efendim. En güzelini satar efendim, en güzelini. Bak tek tek seçme. Altı da bir, üstü de bir efendim. Bizde öyle yok. Bakın.
O zaman biz bugün istavrit mi alalım?
İstavrit, mezgit alabilirsiniz efendim. Çok taze Tarkan Bey.
Mezgit ne kadar?
Mezgit efendim altmış T L iri mezgit. Uygun satıyoruz, uygun. Herkes yiyecek.
Bir kilo istavrit ver bana.
Bir kilo istavrit. Nereden istersen. Abi nereden vereyim?
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Yeğenisine ver. Teşekkür ettim Erkan'ım.
Nereden vereyim? Müşteri nereden isterse. Müşteri kırmayacaksın. Müşteri veli nimet Tarkan. Onların sayesinde biz ayaktayız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ha. Onların sayesinde ayaktayız biz efendim.
Erkan, Erkan, Tarkan değil.
O Tarkan, o bilir.
O Tarkan niye diyor biliyor musun?
O Tarkan.
Bir zamanlar Tarkan dansı
Ha.
Tarkan gibiydi o.
yapardık.
Tarkan gibiydi o.
<laughs> Aynen.
Buyurun.
Hadi kolay gelsin.
Buyurun. Gitme Tarkan, gitme. Az daha dur. Güzellikleri seyrettir millete. Seyrettir. Herkes gelecek, görecek güzellikleri.
Tam Erfelek.
E, Erkan bizim her, eski Erfelekli bu balıkçı biliyor
Evet.
O Tarkan, Tarkan o.
musun?
Benim Tarkan'ım o.
<laughs> Erfelek Güncel Haber'de birazdan yayında.
Çok taze, çok taze.